Bakalım, bakalım buralarda da kamera var mı değil mi?
Kızım, tamam bak yok diyorlar, abartma artık yeter.
Ayaz, vallahi bir yaşıma daha girdim. Yeni evlilerin evine kamera mı koymuşlar?
Hala bence sus sen, Öykü'nün tersini daha bilmiyorsun.
Meral'cim, biz evimize gidelim artık.
Yok, yok olmaz. Hiçbir yere bırakmam ben sizi.
Öykü, tamam.
Ne tamam anne ya, ne tamam. Daha söyleyeceklerim var benim, bitmedi.
Sonra söylersin kızım.
Olmaz, şimdi.
Öykü, biz biraz dışarıda konuşalım ha. Hava dağılmış oluruz.
İstemiyorum. Bıktım ya, yeter. Bitsin. Hazır mısınız? Söylüyorum. Çok merak ettiğiniz sırrımız. Biz Ayaz'la evli değiliz.
Ayaz. Oğlum, doğruyu mu söylüyor bu deli kız?
Haydi bakalım. İnanmıyorlar bana, iyi mi?
Bizi aptal yerine koydunuz ha? Yazıklar olsun size be.
Hayır hayır sakın. Öyle bir şey yok. Sadece bizi evlendiren muhtar biraz deli çıktı onu.
Yeter sus! Sakız. Bunların akıllanacağı yok. Biz boşa kürek çekiyoruz. Kalk, kalk. Bunlar bizi kalpten öldürmeden gidelim. Yürü.
Nereye gidiyoruz Salih Bey?
Nereye olacak? Söke'ye evimize dönüyoruz.
Aa.
Yürü.
Çocuklar ben bir gideyim arkalarından konuşayım.
Beğendin mi yaptın ha? Niye yaptın böyle bir şeyi? Niye söyledin?
Bıktım çünkü Ayaz. Her gün gözlerine baka baka yalan söylemekten.
Ben şimdi babamın yanına gidiyorum. Sen biraz sakinleş. Sonra konuşacağız bu konuyu.
Üzülme kızım, üzülme. Ben sana yardım ederim.
Ne yardımı hala?
Kızım şimdi valizini toplayacaksın, eşyalarını toplayacaksın, çeyizini toplayacaksın ya.
Yalnız ben hiçbir yere gitmiyorum. Ha bir de Ayaz'la arama girme. Harcanırsın.
Ay çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.